Ünlü güzeller pozlarıyla sosyal medyayı şenlendirdi. İşte haftanın güzel paylaşımları ve o paylaşımları yapan ünlü güzeller.
Durdu durdu. Yaz sonunda bombaları patlattı. Serenay Sarıkaya yaz sonu pozları ve videolarıyla sosyal medyayı ateşe verdi. Ve Burcu Esmersoy'dan Ece Sükan'a, Ebru Şahin'den Hande Erçel'e ünlü güzellerin güzel pozları, işte haftanın güzelleri. Tam bu yaz tatil yapmayacak mı acaba derken Serenay Sarıkaya vatan toprağında tatile çıktı ve pozlarıyla sosyal medyayı bombaladı. Önce bir ayna karşısı videosu geldi Sarıkaya'dan. Yılan temalı videoda Serenay Sarıkaya yılan dansı yapıyordu ayna karşısında. Sonrasında ilk bikinili pozlar geldi. Bir sonraki gün ikinci bikinili poz bombardımanını yaptı Serenay Sarıkaya. Yaza veda ediyor güzeller yavaş yavaş. Burcu Esmersoy yaza veda paylaşımları yaptı bol bol. Burcu Esmersoy'un yaza güzel vedası büyük ilgi gördü. Sosyal medyayı en hızlı kullanan güzellerden taze gelin Ebru Şahin boş durmadı, yine harika pozlar yayınladı bu hafta.
Me up, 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 be my waitress. No, we not in love, so let's make it. Tequila and vodka, girl, you might be a problem. Run away, run away, run away, run away.
Ece Sükan yurt dışındaki tatilinden yeni kareler paylaştı takipçileriyle.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel.
Burcu Özberk Barcelona tatilinden hatıralarını paylaşırken Eda Taşpınar Mikonos'tan seslendi sevenlerine.
Love is all around you, and sun goes up for you.
Every day I think about you.
Hande Erçel ailesiyle çıktığı tatilden bu sevimli pozları paylaşırken Melisa Döngel güzel elbisesiyle bu dikkat çeken kareleri paylaştı. Ece Seçkin güzel tatil kareleri ve mini videosuyla takipçilerine seslendi. Yasmin Erbil bikinili tatil karelerini geri döndüm mesajıyla paylaştı. Algı Eke de güzel kareleriyle tatilinin devam ettiğini gösterdi takipçilerine. Damla Colbay'ın bikinisiyle bahçe sularken ve sahil turu atarken paylaştığı kareler de güzeldi. Ezgi Eyüboğlu'nun güzel pozları da. Hande Doğan Demir yaza böyle veda ederken Nur Fettahoğlu köpeğiyle bu sevimli pozları yayınladı. Selen Görgüzel, Ayça Varlıer, Begüm Kütük ve balkon pozuyla Yıldız Tilbe haftanın diğer dikkat çeken ünlü hanımlarıydı.